Arkadaşlar merhabalar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. İyi hafta sonları. BIST 100'ün geçen haftaki genel değerlendirmesini yapmaya çalışalım. Önümüzdeki hafta piyasalarda neler olur, neler biter, bunu değerlendirelim. Bir de vadeli piyasaya bakar. Birkaç tane de duyurumuz olacak. Onları da hatırlattıktan sonra yayınımızı keseriz arkadaşlar. Öncelikle BIST 100 ile başlayalım. En son yapmış olduğumuz yayında borsanın çok büyük fırsatlar içereceği, 2024 yılının borsa açısından pozitif seyirle geçeceği, ancak bu dönemde tahta seçimlerinin çok önemli olduğuyla ilgili vurgularımızı yapmıştık. Her ne kadar BIST 100'de yukarı yönlü bir grafik beklesek de önümüzdeki dönemde zaman zaman dalgaların oluşabileceği ve oluşacak olan dalgalarda tahta seçimiyle beraber endeksin yeniden şekil alacağı, ancak tahta seçiminin dönemsel olarak çok çok önemli olduğu bir yıla girdiğimizi, eskiden hangi tahtayı alırsan %80 kazanma olasılığı varken günümüzde ise özellikle katlamalı gitmiş olan işte bir anlamda operasyon yemiş olan tahtalarda uzun soluklu bir yatay sürecin girebileceği, endeksle gitse bile hareketi tekrar endeksin düzeltmesinde tekrar başladığı yere kadar bir geri çekilme ile karşılaşacağı. Dolayısıyla BIST 100'ü yeni zirvelerde görseniz bile tahtalarınızı doğru tahtayı seçmediğiniz takdirde, doğru hissede yatırım yapılmadığı takdirde yeni dipler yapmış ya da başladığı yere geri gelmiş bulunacağıyla ilgili analizlerimizi paylaşmıştık arkadaşlar. Şimdi bu süreçte en sonki not ayrıca Cuma akşamı da not artırımı geldi. Daha önce Fitch'in yapmış olduğu bir not artırımı vardı. Biz o dönemde not artırımına rağmen endekste düzeltme beklemiş ve pazartesi günkü yükselişe kanılmaması gerektiğiyle ilgili hafta sonu bir analiz yayını yapmıştık. Ve o haftada zaten özellikle şu bölgeden bahsediyorum. Pozitif açılışa rağmen şu kısım arkadaşlar bahsettiğimiz yer, pozitif açılışa rağmen düzeltmeler gelmişti ve uzun soluklu bir düzeltmeyle de karşılaşmıştık. Not artışı olsa bile endeks yeni zirve yapmamıştı. Fakat değerli arkadaşlar ben özellikle pazartesi için pozitif seyrin olacağını ve önümüzdeki haftada yine yatay yukarı yönlü yeni rekorların görüleceği bir hafta olacağını düşünüyorum. Mayıs ayları genelde dalgalı geçerler. Bunu da hatırlatalım. Mayıs ayının 3. belki 4. haftasında bir düzeltme dalgasıyla karşılaşma ihtimali söz konusu. Ama bunların da yeni fırsatlar oluşturacağını ve orta dönemde de özellikle Haziran vadenin dolayısıyla tahtaların yani BIST 100'ün ve BIST 30'un iştahının devam edeceği ve pozitif seyrin devam edeceği ilgili yorumlarımı iletmek istiyorum. Ben negatif değilim. Öncelikle onu belirteyim. Geçmişte bazen arkadaşlarımız söylüyorlardı.
Temkinli iyimserlik kavramını çok sık kullanıyordunuz. Şimdi günümüzde ise bu yıllarda ise kullanmıyorsunuz. Niye diye. Arkadaşlar temkinli iyimserlik kavramı özellikle dolar bazlı endeksin yatay kaldığı dönemlerde ve düzeltmelerin çok daha keskin olduğu dönemlerde kullandığım ve temkinli iyimser yani pozitif oluyorsunuz. Ancak temkini de yani riskinizi de minimize ediyorsunuz. Ona göre de pozisyon alıyorsunuz şeklinde ifade edebileceğimiz bir kısa sloganik cümleydi. Kavramdı daha doğrusu. Şimdi ise temkinli iyimserlik yerine direkt net iyimserlik yaklaşımımı sürdürüyorum. Ancak burada üstüne basa basa söylüyorum. 600 tane hissenin belki 100 tanesi ancak istediğimiz performansı verecek. Kalan 500 tanesi ise bir kısmı düşecek, bir kısmı da yatay seyirde kalacak diye değerlendirmelerim var. Bu açıdan bu dönemin özel bir dönem olacağı ve doğru hisselerde doğru hisse seçiminin ve yatırımın buna göre şekillenmesinin çok daha kıymetli olacağı bir yıl olmak kaydıyla iyimserlik kavramını kullanmak istiyorum. Çünkü önümüzdeki dönem özellikle dolar bazlı endekste yeni zirvelerin, yeni rekorların geleceği yıllar olarak değerlendiriyorum. Tekrar söylüyorum, tahta seçimi, hisse seçimi çok çok önemli olacaktır. Bu hafta için özetleyerek tekrar söyleyecek olursak pozitifim arkadaşlar. Ara ara zikzak olacaktır. Mayıs ayında da dalgalanma mümkündür. Ancak oluşacak olan dalgalanmanın da tekrar yukarı iştahı sürdüreceğini ve 2024 yılında borsada yeni rekorlar kıracağını, 2025'e de yine rekorla başlayacağını değerlendiriyorum. Sözü uzatmadan vadeli piyasaya da bakayım ve birkaç duyurumuzla beraber analizimizi bitirmiş olalım. Şimdi bu da vadeli piyasa. Vadeli piyasada bizim beklentimiz yeni vade. Özellikle bakın Nisan vadenin pozitif kapatacağı şeklindeydi. Ve Nisan vade bizim algoritmik hareketler bağlamında bakın beklediğimiz şey şuydu. Şu kırmızı hatta vadeli piyasanın gelmesi şeklindeydi ki bakın bunu aylar önce çizdik. Aylar önce bu kırmızı hatta değeceği şeklindeydi. Tabi bu hareket başladı Nisan vadede. Nisan vade tamamlanmadan yetişmese de Haziran vadede bu kısma değeceğimizi düşünüyorduk zaten. Tabi buradaki alan gap'li açılışla beraber yukarıya attık. Yani rakam enflasyondan dolayı ya da faizden dolayı diyelim yukarı marjdan açılmış oldu. Şimdi beklentim şu: bu kırmızı hattın tepe noktasına kadar hareketin devamını beklerim. Burada ise bir zikzak hareketi beklerim. Olası negatif durumlarda da şuradaki gap'i kapatmaya yönelik önümüzdeki dönemde bir akış söz konusu olabilir. Ama hareketin yine yukarı yönlü olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bunu belirteyim. Buradaki hemen aşağı doğru bir hareket beklemem. Tam tersi hareketi yukarı yönlü bekler ve olası negatif durumlarda da zikzakla geri çekilme, mal toplama ve tekrar yukarı doğru dönme hareketi şeklinde yorumlarım.
Yani yönüm yine pozitif olacaktır. Tabii vadenin kapanışına doğru veya bu 2 aylık süre içerisinde olası negatif durumlarda Mayıs ayında falan, mesela Mayıs'ın 3. 4. 5. 4. haftasında ve olası Haziran'da gelebilecek negatif bir haberle diyelim. Bu bölge aşağı doğru bir yoklama şeklinde gap'i kapatacak şekilde bir harekete dönüşebilir. Fakat sonrası tekrar söylüyorum, pozitif seyir beklerim. Tabi vadeli piyasa geri çekilse bile BIST 100'ün yukarıda kalacağını, ara dalgaların oluşacağını, minimal düzeltmelerin olacağını düşünüyorum. Eski destek noktamız olan 9500'ün kırılma ihtimalinin artık çok çok düşük olacağını, hele de 8500'lerin falan ancak bir kriz fiyatlaması şeklinde bir destek olabileceğini. Onun dışında yukarı eğilimin, yatay yukarı eğilimin devamını bekliyorum. Tabi bazı tahtalar çok yukarı gittiler. Onlar da düzeltmeler olacaktır. Onun yerine yeni tahtalar, yeni hisseler endeksi tutma görevini üstlenirler. Bu yüzden tekrar söylüyorum, hisse seçimi çok çok önemlidir. Kriterler çok çok önemlidir. Şimdi birkaç tane duyurum olacak. Öncelikle yapısal analiz ile güvenli trade kitabımız basım aşamasına geldi. İlk numune basımını bu hafta alacağız. Ben o basım bittikten sonra sizlere YouTube'dan hem kitabın tanıtımını hem içeriğini duyurmuş olacağım arkadaşlar. Basım süreci bittikten sonra diyelim. Şimdi ilk basım aşaması, o aşamaya kadar geldik. Redakte ve düzeltme çalışmaları bitti. Son kontrolleri de bu hafta itibariyle yaptık ve yayın evine gönderdik. Bu birinci duyurum. Kitap bittikten sonra size duyuracağım arkadaşlar. İkincisi malumunuz 25 Mayıs haftasında, 25 Mayıs hafta sonu daha doğrusu borsa kampımızın bahar dönemi borsa kampını yapmış olacağız. Katılmak isteyen arkadaşlar detayları psikoanalizakademi@gmail.com ya da serifbey@gmail.com'dan detayları öğrenebilirler. Şartlarda bir değişiklik yapmadım. Geçen sene sonbahardaki şartlar ile bugünkü şartlar, yani fiyat noktasında aynı arkadaşlar. Yani enflasyona rağmen herhangi bir fiyat artışını da yapmadım, onu söyleyeyim. Tekrar daha önce söylediğim gibi bizim misafirimiz olacaksınız. Sadece eğitim ücreti katılımcılara aktarılıyor, söyleniyor, veriliyor daha doğrusu katılımcılarla. Onun dışındaki bütün konaklama ve ikramlar bizim ev sahipliğimizde gerçekleşiyor. Güzel bir dinlenme atmosferini oluşturmaya çalışıyoruz. Kontenjanda oldukça sınırlı bir kontenjan var. Müstakil bir yer olduğu için büyük, kalabalık bir mekan değil. Daha böyle mütevazi bir ortamda, denize yakın bir yerde Güzel bir kamp atmosferini ve bol borsa muhabbeti, sohbeti ve stres atma yeri olarak borsa kampını değerlendiriyoruz. Aynı zamanda biz bu borsa kampında hem yapısal analizin temel teorisini, düşüncesini, felsefesini hem önümüzdeki dönem 2024, 25, 26 ve 2030 yıllarına kadar borsada bizi nelerin bekleyeceğiyle ilgili analizlerimizi hem de 2024 ve 25 yılın model portföyünü yine bu dönemde ve yeni oluşabilecek tahtaları pratikle beraber, yani anlattığımız teorik bilgilerden sonra pratik çalışmayla beraber aktarıyoruz. Ayrıca analizlerde kullandığımız sihirli sayıları ve yine Excel programı üzerinden rakamların analizlerini anlatıyoruz. Bir de VİOP algoritmaları üzerinden vadeli piyasaların işleyiş şeklini ve vadeli piyasalardan piyasaları nasıl analiz edeceğimizi, yani şu yön üzerinden analiz ederek biz bu kısmı varacağını daha aylar önce ifade etmiştik. Mesela algoritmik hareketleri, 4 temel algoritmik hareket ve yan algoritmik çalışmaları da aktarmış olacağız. Oldukça dolu dolu 2 günlük bir kamp oluyor. Akşamları da borsa sohbeti ve tabii günün bir gezi programı da ayrıca var. Güzel sahilde güzel bir yürüyüş ve gezi programı da oluyor. Üçüncü hatırlatmam da şu. Bize zaman zaman işte analizlerimizden yararlanmak isteyen arkadaşlarımız var. O arkadaşlarımız için biz şunu öneriyoruz. Düzenli olarak analizlere, derslere katılmak isterseniz biz her akşam piyasanın analizini yapıyoruz. Yarın neler olabileceği, hangi tahtalarda hareket olabileceği, hangi tahtaların direnç noktalarına geldiği, hangi tahtalardan kaçınılması gerektiğine ilgili riskli noktalar, düzeltme noktaları, hedef değerler, orta vadedeki hedefler ve nasıl bir bakış açısı olmalı konusunda önümüzdeki dönemin rotası mahiyetini her akşam güncel olarak analizlerimizi biz Zoom üzerinden derslerimizde gümüş ve altın üyelerine yapıyoruz. Kanalın gümüş ve altın üyesi olanlar bize mail atabilirler iletişim bilgilerini vererek psikoanalizakademi@gmail.com ya da serifbey@gmail.com'a mail atarak hafta içi her akşam yapmış olduğumuz derslere, yayınlara katılabilirler. Ücretsiz olarak bu yayınlara katılma şansları var. Ama kanalın gümüş veya altın üyesi olmaları kaydıyla burada biz her ay yaklaşık 20 tane ders yapıyoruz. Ki bazen bu artıyor, 30 dersi buluyor. Burada model portföyü de analiz ediyoruz. Endeksi de analiz ediyoruz. Altın ve gümüş analizlerimiz de var. Zaman zaman Bitcoin ve yine yurt dışı piyasalarda S&P ve petrol fiyatlarını da piyasa üzerinde etkili olan faktörleri de yine değerlendiriyor. Yurt dışı piyasalarda da endeksler bağlamında değerlendirmelerimizi yapıyoruz. Katılmak isteyen arkadaşlarımız bunu değerlendirebilirler. Gümüş ve altın üyesi olmak kaydıyla akşamları 21'de her hafta içi her akşam yapmış olduğumuz analizlere ve derslere katılabilir. Ayrıca gün içi yine WhatsApp grubunda da kritik noktaları belirtiyoruz. Yine WhatsApp grubunda da mesajlaşma durumu söz konusu olabilir. Bu hatırlatmaları da yapmış olalım. Endeksle ilgili tekrar söylüyorum. Önümüzdeki hafta zaten bir not artışı geldi. Ben bu not artışının bu hafta pozitif etkileyeceğini düşünüyorum. Önceki not artışında endeksin kar realizasyonuyla başlayacağını ve devamını geleceğini ifade etmiştik. Ve zikzaklı bir seyir beklemiştik. Bu dönemde ise ben bu haftayı en azından pozitif kapatacağımızı, önümüzdeki haftaki süreci izleyeceğiz arkadaşlar. Neler olup neler bitecek. Yine vaktimiz olursa hafta sonu bir analiz yapar, değerlendiririz. Daha çok tahta bazlı hareketlerle bu haftayı geçireceğimizi ve tekrar söylüyorum, hisse seçiminin 2024 yılında çok çok önemli olacağını ve eski o katlamalı furya döneminin bittiğini üstüne basa basa belirtmek istiyorum. Daha doğrusu bu dönemde katlamalılar bambaşka tahtalar olacaktır. Onu da ayrıca belirtmiş olalım. Sözlerimiz bu kadar arkadaşlar. Sözü de çok uzatmak istemiyorum. Önümüzdeki hafta olsun, hayır olsun diyelim. Herkese söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir diye hatırlatıyorum. Herkese bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.